Ey Kasrevi
Şeyh Ali bin Ebu Bekir Sekran Balevi Me'aricül Hidaye isimli kitabında şu kıssayı nakletmiştir. Şeyhül Kebir Muhammed bin Hüseyin el-Beceli rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Ve dedim ki, ey Allah'ın Resulü, amellerin en faziletlisi nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir koyunun sütünün sağılması veyahut bir yumurtanın kızartılması kadar bir müddet, senin bir Allah dostunun huzurunda durman, azaların parça parça oluncaya kadar Allah'a nafile ibadet etmenden daha faziletlidir. Bunun üzerine ben de şöyle dedim. Vefat etmiş olsun, diri olsun böyle midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vefat etmiş de olsa, hayatta da olsa aynıdır.
موت بيدك الهداية.